Bütün müşterilerimi ağızdan ağza reklamdan alıyorum. Reklama niye para vereyim ki? Sen ciddi misin şu an? Ne var yani, bedava müşteri. Peki bu insanlar seni tavsiye etmeyi bırakırsa ne yapacaksın?
Hmm, bunu hiç düşünmemiştim aslında.
Ya da en kötüsü, rakibin senden daha iyi hizmet vermeye başlarsa ne yaparsın?
Vay be, müşteri listem de hep dolu değil zaten. Bazen çok müşterim var, bazen hiç müşterim yok.
Tabii ki değil. Çünkü bu senin kontrolünde değil. Sen bu işi komple şansa bırakmışsın.
Ama reklam pahalı değil mi?
İşletmenin batması daha pahalı değil mi? İyi reklam verirsen her gün garantili müşteri çekebilirsin.
Nasıl yani?
Mesela potansiyel müşteriler Google'da İstanbul kuaförü aradığında ilk sen çıkabilirsin.
Bunu nasıl yapabilirim?
İki seçeneğin var. Ya bunu sen kendin yapmak istiyorsun. O sırada yorumlara Google yaz. Sana bunu adım adım anlatan bir rehber göndereyim ücretsiz olarak. Ya da uğraşmak istemiyorsan biz senin için müşteri listeni garantili şekilde otuz gün içinde doldurabiliriz. Başaramazsak da para ödemiyorsun. İlgini çekiyorsa rakiplerinden önce bize ulaş.